Hala meşhur bir veyahut da avami bir söz var. Yıkılmadık ayaktayız. Allah'a şükürler olsun. Şair ne demiş? Ruhum bu imanla beraber 300 sene 500 sene bekler. Biz 300 sene 5 sene beklemedik. 100. yılda İslam dünyası yeni bir hayata kavuşuyor. Yeni bir uyanışa vesile oluyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bunun öncüsü olduğuna göre bu bizim için ayrıca daha büyük bir gurur vesilesidir. İşte bu gençlik görülüyor. Bundan 100 yıl evvel, 150, 120 sene evvel İstanbul'da işgal kuvvetleri vardı. Bu Tophane'de işgalcilerin askerleri vardı. Ama şimdi Türk bayrağıyla beraber Filistin bayrağı burada dalgalanıyor. Bu ba'su ba'dül mevtir. Yeni nesil bilmez. Yani öldükten sonra tekrar dirilmektir. Bu Türkiye'nin dirilişine vesile olur bu hareketler. Onun için ümit varız. 100. yıla doğru gidiyoruz. Ama arkadan gelen bir nesil daha ileriye doğru götürecek. Çünkü onlar daha çok koşacaklar, daha çok mücadele edecekler. Bu inançla buradayız.